Binlerce fikir ve kötü his içinde kalmışsın. Yaşadığın toplum ve kültür ve konuştuğun dil içine işledi. Genlerinden bunu görebiliyorum. Sen doğmadan bunlar oluşuverdi. Belki ileride buna karşı çıkacak ve sonunda yenileceksin. Çünkü sen insansın. Sınırlı bir yapının ürünü. Sınırlı bir ömrün var ama bu o kadar kötü değil. Zaten sana vaat ettiğim şey bu izlediğin hızla oynatılmış bir dizi fotoğraftan da başka bir şey değil. Bir kurtarıcı bekliyor olabilirsin. Belki bu bir yere gitmek, belki bir obje ya da tam anlamıyla bir insan. Ama yaşadığın gerçeklik çok sıradan. Ve bu sıradanlıkta bu kadar olağanüstü şeyler istemek seni sadece yoracak. Gaz maskesi seni gizleyecek. Şapka ve takım elbise seni onurlu ve asil gösterecek. Ama özünde gaz maskesi cam ve plastik. Şapka ve takım elbise ise kumaş. Bunlara anlam yüklemek onları gerçeklikten koparmaz. Yaşamın ve ölümün ise doğumun kadar sıradan olacak. Bu kötü geliyor olabilir biliyorum ama zaten güzel yanı da bu. Çünkü eğer sıradan olmasa üstüne binen yük daha fazla olurdu. Emin ol ne kadar mülkün varsa o kadar özgür değilsin. Ve bu seni sınırlar. Kaçıracağın şeyler sınır yüzünden elinde olanlardan fazladır. Hayatın yaşayabildiğin kadar yaşamaktan ibaret. Yani aslında bir amaç yok. Ve öleceğin günlere yakın ölümün nerede ne zaman olursa olsun pişman olman da kaçınılmaz. Bu gerçek kötü hissettiriyor olabilir. Çünkü pişmanlık ve ölümü yanlış değerlendiriyorsun. Bir bilgisayarın masa başında sonsuza kadar oynadığını düşün. Açlık, susuzluk ve tuvalet ihtiyacını saymazsak sonunda canın sıkılacak. Ve ilk başta müthiş zevk veren o oyun büyük bir eziyet olacak. Aynı şekilde pişmanlık oyunda giremediğin, gerçekleştiremediğin şeylerdir. Ama hepsini yapsan bir anlamı kalmazdı. Belki de her şeyi bilmek sana ölüme yakın pişmanlıkta dediğim gibi büyük bir üzüntü. Ne kadar çok şeyin varsa o kadar yüksektesin. Ve aşağıda ne olup bittiğinden haberin yok. Bu sadece bir oyun.
Ölüm bir insanın oyundan çıktığı vakittir. Artık çalışmana gerek yok. Artık sadece yok oldun ve yok oluşunu anlamayacaksın dahi. Bir binanın yüz yıl önce yıkılıp üstüne başka bir şey inşa edildiğini anlamadığın gibi. Binanın üstüne bir şey inşa edilmesi kötü değil. Binanın yıkılması da kötü değil. Ömrü biten her şey yok olur. Sen doğmadan önce var bile değildin. Ölümden sonraki yok oluştan korkuyorsun ama doğumdan önceki yok oluştan korkmuyorsun. Çünkü yok oluşu çoktan <laughs> yaşadın ve bu hatırladığın kadar korkunç dahi değildi. Çünkü hatırladığın bir şey yok ortada. Ölümden sonraki yok oluşu iste. Bir kamp ateşi etrafında son kez dostların ve aileni gördün. Yemek yediniz, müzik ile eğlendiniz. Son akşam yemeğiniz üzücü tarafı son olması değil. Aslında mutlu edici, sonsuza kadar tıpkı yıldızlar gibi orada kalmak ve sonunda tüm ihtişamıyla etrafa ışıklar saçmak. Görevini layıkıyla bitirmek. İşte bu yüzden yok oluş mükemmel.